Hayır. Çok güzel dans ediyorum ha. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans, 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 dans. Dans et. <laughs> Tamam. Hardplayers herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Ee, bugün sizlerle Happy Wheels'in ilk videosunu çekiyoruz. Ee, kalan ilk videosunu Happy Wheels'e başlamak istedim. Ee, üç kişiyiz fakat ben tek, e, ilk videoyu tek sadece ben başladım. Şimdi hemen bakalım. Ya varmış. Şu save şeylerini ben oyunları çok seviyorum. Nereden search yapıyoruz? Ee, yazalım hemen. Hani böyle karpuzu veren kurtlar var ya, onlar çok güzel oluyor ya. Hemen bakalım. Şimdi şunu seçelim. Ama bu benim istediğimden değil. Aa, aa. Tamam, ben bu oyunu sevmedim. Bunu öğrendim şimdi. Gerçekten bunu öğrendim. Hemen şöyle exit menü yapalım. Aramaya gerek yok, tamam. Ne çıkarsa onu oynarız işte. Şöyle hemen yenileyelim. Evet. Oo. Evet, çocuk öldü. Hayır. Evet, noob noob öl, noob noob öleceksin dedim sana. Oha. Double attım. Şimdi şöyle kılıç alamıyorum. Alamıyorum. Alacağım. Al. Alırsın. Alamadım. Alsana. Ah, alıyor. Al dedim hadi. En baştan başlayalım. Olmadı bu çünkü. Öl. Ah. Ah, oley. Adam bana ayak attı. Abi ben niye atamıyorum? Dokundu mu?
Hadi artık. Hadi. Arkadaşlar bu son olacak. Yani artık yapamıyorsam da başka oyunlara geçeriz. Tamam, bu atamadım. Bunu da. Şu pro'yu vuracağım. Noob'u vurdum. Tuttum mu? Tuttum. Tutmuştum ama daha demin haksızlık. Oo. Çocuk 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 katl öldü çocuk. Tamam, yapamıyoruz. Exit the menu. Hemen bu neymiş? Hmm. Nerede benim adamım ya? Poğucu nerede? Bu muydu? Aynen buydu galiba. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Ne yapıyoruz? Ben anlamadım gerçekten. Heh. Aa, Noob win. Tekrar oynayalım hadi. Evet, bam. üç bal daha geldi. Aa, bir tane daha geldi. Hayır. Hayır. Öldü mü? Hayır. Aha, şimdi öldü. Hadi son bir defa daha yapalım. Evet. Evet, tuttu. Allah tamam. Kobe. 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 Kazandı Kobe. Allah, ekran kayması yaşadık. Şöyle. Ee, bu arada arkadaşlar ekran görüntüsü tam e, yapamıyorum böyle. İş yapamıyorum. Ondan ay yanlışlıkla başladım. Ee, exit menü yapalım yine. Neymiş? Oha. Aha. Aha. Wow. Ne kadar iyi vuruyorum. Ne oldu? Hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. Oh, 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 oh. Şimdi restart level. Evet, tamam, bu tamam. Oo, evet evet, proyum ben. Proyum ben. Ben proyum. Allah alamadım. Ne var ya.
Hayır. Çok güzel dans ediyorum abi. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans, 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 dans. Dans et. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi don't me demo. Ne diyor anlamadım ama. Vahi vahi. Ne oldu? Ben pek bir şey anlamadım. Hemen şöyle. Çocuk öldü. Ben de öldüm. Evet. İngilizcem pek olmadığı için hiçbir şey anlamıyorum. Ha, çocuğun yine kafası koptu. Niye bu çocuk ne çekiyor ya? Haksızlık yapıyorsunuz bu çocuğa. Aha, aha. Oha. Kalkacağım. Kalkıyorum. Kalktım. Kalkacağım. Kalktım. Kalkamadım. Kalkacağım. Kaç dakika olmuş ona da bir bakalım. Kaç dakika? yedi dakika olmuş arkadaşlar. Daha bitirmeyeceğiz, merak etmeyin. Tekrar oynayalım şunu. Şöyle hemen şuradan atlayınca atla. Oy. Adam, adamın şey gitti. Şöyle ayaklarımızı atarsak bizim ayağımızı koparabilir. Aa, gidiyorum. Gidiyorum. Ayağımı kaldır. Aa, ayağımı tekme attı. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar. Oo, çok güzelim. Çok güzel. Çok yakışıklı oldum. Çok yakışıklıyım. Çok. Hala yakışıklıyım. Hala. <laughs> Ya bu ne ya? Hmm, gidelim. Şu an kazandığım yok herhalde. Ben poğaça adamım. Abi bu niye böyle kastı? yirmi dokuz F P S. Vaa. Adamın kafasını koparacağım. Bakın şimdi arkadaşlar. Uhu. Evet.
Evet, dizimi izliyorum. Dizi izliyor adam. Ne kadar komik bir espriydi. Bu da kendime şöyle bir alkış efekti vereceğim. Gerçekten. Şey, e, webcam şimdi yok arkadaşlar. E, yakında gelecek ama. Merak etmeyin. Abi şu ekranı ikide bir aşağı alıp alıp duruyorum. Çok sinir bozucu bir şey bu ya. Şöyle miydi? Yok. Şöyle alsam biraz daha aşağı. Tamam. Bakalım kaç dakika olmuş. dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Ee, bu videoyu da burada bitirelim isterseniz. Zaten renderlamak çok zor. Ee, herkese iyi günler. Herkese bay bay arkadaşlar. İyi günler. Hard Players'lı bir videoda daha beraber olacağız. Çok saçmaladım. Bay bay.